Herkese merhabalar. Bugün sizlere kahveli pasta tarifi vereceğim. Borcamda hazırlanan çok pratik bir pasta tarifi oluyor. Hazırlanışına geçelim. 4 yumurtayı ve 1 su bardağı toz şekerini iyice köpürünceye kadar mikserle çırpıyoruz. Biliyorsunuz bütün keklerde öncelikle bunu yapmamız gerekiyor. Yumurta ve şekeri iyice köpürttüğünüzde kekleriniz çok güzel kabaracaktır. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. İyice karıştırdıktan sonra şimdi diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Hepsini eleyerek ekleyeceğim içerisine böyle hava alması için. Bir paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakao. Bunları böyle eleyip eklediğinizde hava alıp kekinizin güzelce kabarmasını sağlayacaktır. 1,5 su bardağı da un ekliyorum. Hepsini böyle eleyerek kabımın içerisine alıyorum. Dediğim gibi elediğinizde ununuz falan hepsi böyle hava aldığı için kekiniz çok rahat bir şekilde kabarıp pofuduk pofuduk bir kek haline gelecektir. Şu an kek hamurumuz hazır. Malzemelerimiz sadece bu kadar. Yağlamış olduğum borcamın içerisine alıyorum. Böyle az olur diye düşünmeyin çünkü kabaracaktır. Gayet güzel bir kek olacaktır. Borcamın her tarafına yayıyoruz. Ve önceden ısıtılmış olan 180 derecelik fırına veriyorum. Alt üst ayarda olacak şekilde. Kekimiz iyice kabarıp şişip pişinceye kadar fırında bekletiyoruz. Bütün fırınların pişirme süresi farklı olduğu için pişinceye kadar fırında bekletiyorsunuz. Yaklaşık bir 20 dakikada pişiyor benim fırınımda. Bu arada ben de kahveli sütümü hazırlayacağım. 1 su bardağı süt ve 1 yemek kaşığı granül kahveyi şöyle iyice karıştıracağız. Kahveniz eğer soğuksa, yani dolapta bekletiyorsanız biraz ılıtabilirsiniz. Eğer oda sıcaklığında bekletiyorsanız hiç ısıtmanıza gerek yok. Üzerine direkt kahvenizi ekleyin. Fırından aldığım kekin üzerine direkt böyle kahveli sütümü döküyorum. Her tarafına gezdiriyorum. Fırından aldığınız gibi ilk sıcaklığının çıkmasını beklemiyorsunuz. Direkt üzerine döküyorsunuz ki sütünü rahat rahat çeksin. Her yeri eşit bir şekilde ıslansın diye. Bunu böyle bir kenara alacağım şimdi. Üzerine dökmek için kahveli pudingimizi hazırlayacağız. Tavamın içerisine 4 su bardağı süt aldım. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. 1 yemek kaşığı granül kahve ve 4 yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Mısır veya buğday hiç fark etmiyor. Bunları böyle iyice karıştırıyorsunuz ve ocağın üzerine alıyorsunuz. İyice böyle koyulaşıncaya kadar devamlı karıştırıyorsunuz. Fokurdamaya başladığında ocaktan alabilirsiniz. Kahveli pudingimiz hazır. Şu an gördüğünüz gibi olması gerekiyor. Ocaktan aldığımızda üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar ya da bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorsunuz. İyice karıştırıyorsunuz. Tereyağın erimesini sağlıyorsunuz.
Kahveli pudingimiz hazır. Islatmış olduğumuz kekin üzerine döküp iyice yayacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem böyle göründüğü gibi rengi muhteşem bir renk oluyor, karamel renginde. Hem de kullandığımız kahve çok güzel bir lezzet veriyor. Yani kesinlikle deneyin derim size bunu. Şimdi böyle buzdolabına alacağım. Buzdolabında beklesin. Böyle bir saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Bu arada ben de üzerine dökmek için ganajımı hazırlayacağım. Bir paket kremamız var. Kremamızı böyle kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtıyoruz. Isındığında hemen ocaktan alıyorsunuz. İçerisine bir paket bitter çikolata ekliyorum. 80 gramlık kullandım. Çikolatamız eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi ganajımız hazır. Hiç soğumayı, yani koyulaşmasını ya da soğumasını beklemeden direkt böyle pastamızın üzerine döküyoruz. Şu an sıcak olduğu için gayet sıvı, sıvı olduğu için de böyle üzerine döktüğünüzde direkt yayılıp şekil alacaktır. Yani şekil vermekte zorlanmayacaksınız. Direkt böyle yayıldığı için gayet pürüzsüz bir görüntü olacaktır. Bunu böyle buzdolabına alacağız. 3-4 saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Eğer vaktiniz varsa bir gün boyunca ya da bir gece boyunca dinlendirirseniz çok daha lezzetli bir pasta olacaktır. Ben şimdi buzdolabına alacağım. Bir gece kadar bekleteceğim. Ertesi gün pastamızı buzdolabından alıp dilimlere ayırıyoruz. Bunu isterseniz akşamdan hazırlayabilirsiniz. Akşamdan hazırlayın, buzdolabına kaldırın. Ertesi güne pastanız hazır olacaktır. Çıkartıp böyle dilimlere ayırıp afiyetle yiyebileceksiniz. Büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz pasta dilimlerinizin. Gayet güzel, lezzetli ve bereketli bir pasta oluyor. Ben böyle üzerine Hindistan cevizi ekliyorum süslemede. İstediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Fıstık olur, fındık olur, ceviz olur. Hiçbir şey kullanmak zorunda da değilsiniz. Böyle direkt sade olarak da yiyebilirsiniz. Zaten böyle 3 kattan oluşan bir pasta gerçekten lezzetli, bomba bir pasta oluyor. Hiç kaçırmadan denemeniz gereken bir pasta tarifi. Kesinlikle yapımı çok kolay, çok pratik bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. 3 katmandan da oluşuyor. Hem görüntü olarak hem lezzet olarak muhteşem bir pasta oluyor. Yani en kısa zamanda bu tarifi kesinlikle deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Ayırdığım dilimleri şöyle çıkartıp gösteriyorum. Yani görüntüsünden de gördüğünüz gibi muhteşem oluyor. Kahveli pastamız hazır. Böyle borcamda hazırlanan pratik, yapımı kolay bir pasta oldu. Bu arada bütün malzemeler ve ölçüler açıklama bölümünde yazıyor. Her zaman olduğu gibi oradan detaylı bir şekilde açıp bakabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.